Merhaba arkadaşlar. Biz bugün bir oyun çekeceğim. Herkes bu oyunu biliyorsa tabii. Neyse. Oyunumuza başlıyoruz. Ben ilk oyunumuzu göstereyim. Oyun. Ama gerçek Minecraft arkadaşlar. Bu gerçekten. Baştan söyleyeyim de. Neredeydi oyun? Ay. Bir de ilk önce kafa topunda göstermek istediğim bir şey var size. Kafa topunda bir şey gösterip videomuza geçiyoruz. Hı. Evet, yükleniyor arkadaşlar. Bir dakika. Ee, şu şöyle olsa. Heh. Tamam. Bir dakika arkadaşlar. Görüyor, görmüyor olabilirsiniz. Tamam. Bir şey baktım da. Ee, evet arkadaşlar, ödülü alalım. Size iki tane paralı karakter göstereceğim. Hı. Bir tanesi bu arkadaşlar. Ee, gir şuna. Bir tanesi de bu. Şunu aç. Bunu bilmiyorum. Bak ne yazdı diyor. Size bir şey, bir şey daha göstereceğim. Buradakiler hiç yok. Bir tane bile yok. Evet arkadaşlar, bir tanesine tıklıyoruz. Buna tıklıyoruz. Ay. Ayağın şey. Bakın normalde iki tane çıkıyor. Ama burada da üç tane. Evet. Sırf çıkalım. Size bir de Roblox'tan bir oyun göstereceğim. Bunun, bu oyunu bence herkes oynamalı. Roblox'a girdik. Ay, en son parkur yapıyordum. Ya çıksana. Heh. Doors. Çok arkadaşlar.